Bugün sizlerle modern hayatın görünmeyen ama derinden etkileyen bir sonucu olan tükenmişlik sendromunu anlatmak istiyorum. Belki bu konuşmanın bir yerinde evet ben de öyle hissediyorum diyeceksiniz. Çünkü tükenmişlik günümüz dünyasında neredeyse hepimizin bir şekilde temas ettiği bir durum haline geldi. Tükenmişlik sendromu ilk kez 1970'lerde tanımlandı. Özellikle sağlık ve yardım sektörlerinde çalışan kişilerde zamanla artan yorgunluk, motivasyon kaybı ve duygusal çöküş olarak gözlemlenmişti. Daha sonra Dünya Sağlık Örgütü tükenmişliği, işle ilişkili kronik stresin başarılı bir şekilde yönetilememesi sonucu ortaya çıkan fiziksel ve zihinsel çöküş olarak tanımladı. Yani tükenmişlik sadece yorgunluk değil, sadece stres de değil. Tükenmişlik duygusal, zihinsel ve bazen fiziksel olarak artık yapamayacakmışım gibi hissetme halidir. Bir tür içsel boşluk, bitkinlik ve çoğu zaman artık eskisi gibi hissedememe. Tükenmişliği tanımak çok önemlidir. Çünkü çoğu zaman sürecin içindeyken yaşadıklarımızı sadece yorgunluk zannedebiliriz. Oysa tükenmişliğin bazı çok net belirtileri vardır ve bunlar 3 ana gruba ayrılır. Duygusal bitkinlik yaşanır. Sabah uyanınca kendinizi hala yorgun hissetmek, bir hafta tatil yapmış olsanız bile dinlenmemiş gibi olmak, başkalarıyla ilgilenmek istememek, işe ya da okul hayatına ya da günlük sorumluluklara dahi motivasyonunuzun düşmesi. Bir diğeri, işle ya da yapılan işle ilgili olumsuz düşünceler gelişir. Eskiden severek yaptığınız işlere karşı artık kayıtsız kalmak, anlamsız bulmak ya da sinirlenmek. Her şeyin angarya gibi görünmesi, sık sık bunun ne anlamı var ki diye sormak. Bir diğeri de performans düşer. Aynı sürede daha az, az iş yapabilmek, dalgınlık, hataların artması, karar vermekte zorlanma ve hatta bazen ben işe yaramaz oldum düşüncesi. Bu belirtiler zaman içinde daha da ağırlaşabilir. Uykusuzluk, kaygı, hatta depresyonla iç içe geçebilir. Peki tükenmişliğe ne sebep olur? Neden tükeniyoruz?
Birçok faktör sayabiliriz ama bazıları özellikle dikkat çekicidir. Aşırı iş yükü, uzun saatler çalışmak, hiç bitmeyen yapılacaklar listesi, düzenli dinlenmeye vakit bulamamak, kontrol eksikliği, ne zaman ne yapacağımıza karar verememek, sürekli başkalarının taleplerine göre yaşamak, ödüllerin eksikliği, emek verdiğiniz şeylerin takdir edilmemesi, yaptığınız işin görünmez olması, adaletsizlik hissi, aynı çabayı gösteren insanların farklı şekilde değerlendirilmesi, değer çatışması, inandığınız şeylerle yaptığınız işin örtüşmemesi. Mesela insanlara yardım etmek isteyen birinin sürekli satış baskısıyla çalışmak zorunda kalması gibi. Ve elbette tüm bunların ortasında hayatın sadece işle sınırlı hale gelmesi, sosyal bağlantıların zayıflaması, kendimize zaman ayıramamak, her şeyin verim üzerinden ölçülmesi. En çok gelen soru, tükenmişlikle başa çıkmak mümkün mü? Evet, kesinlikle mümkün. Ancak bunun ilk adımı yaşadığınızın tükenmişlik olduğunu fark etmektir. Bu bir zayıflık ya da kişisel başarısızlık değildir. Aksine bu çağda ayakta kalmaya çalışan güçlü insanların karşılaştığı bir sonuçtur. İkinci adım ise kendinize şu soruları sormaktır. Gerçekten neye ihtiyacım var? Bu tempoyu sürdürebilir miyim? Hangi alanlarda sınır koymam gerekiyor? Ve sonrasında bazı somut adımlar gelir. Kendinize dinlenme hakkı tanıyın. Dinlenmek sadece boş durmak değildir. Ruhun da durup nefes almasına izin vermektir. Sosyal destek alın, bir arkadaşla konuşmak, bir uzmandan yardım almak, duygularınızı paylaştırmak iyileştiricidir. Hayır demeyi öğrenmek, her talebe evet demek sonunda kendinize hayır demenize neden olabilir. Zihinsel molalar verin. Gün içinde kısa yürüyüşler, nefes egzersizleri ya da birkaç dakikalık sessizlik bile etkilidir. Anlam arayışınızı hatırlayın. Ne için yola çıktınız? Sizi ne motive ederdi? Bu sorular içsel kaynaklarınızı yeniden bulmanıza yardımcı olur. Çalışanların tükenmişlik sendromuna girmesinin önüne geçmesi için kurumlar ve yöneticiler neler yapabilir? Tükenmişlik sadece bireyin çözmesi gereken bir durum değildir. Kurumların, yöneticilerin ve işverenlerin de bu konuda sorumluluğu vardır. Çalışma saatlerinin insani olması, dinlenme hakkının teşvik edilmesi, takdir kültürünün yaygınlaşması, psikolojik güvenliğin sağlandığı çalışma ortamları. Bunlar sadece iş verimini değil, insan sağlığını da korur. Unutmayalım, insan tükenirse sistemin çarkı da bir noktada durur.
Sonuç olarak tükenmişlik bu çağın sessiz salgınlarından biridir. Ama bir son değil, bir sinyaldir. Bize der ki dur, dinlen, kendini yeniden hatırla. Kendinize iyi bakmanız bir lüks değil, bir sorumluluktur. Sadece kendiniz için değil, sevdikleriniz, işiniz ve hayatınız için. Bugün bu konuşmadan belki sadece bir cümle hatırlayacaksınız. Ama o cümle şu olsun isterim. Yavaşlamak pes etmek değildir. Yönünü yeniden bulmaktır. Hepinize sağlıklı, dengeli ve anlamlı bir yaşam diliyorum.